Aşk dediğin iki kelime. Hoş geldin ve sonra güle güle.
Gelişinle umutlar septiğin yüreğimde, gidişinle deprem yarattın. Yıkık bir şehrin enkazına çevirdin dört bir yanımı. Keşke gelişinde gidişin gibi şerefli olsaydı.
Bak
Şerefsizce gitmeyi sen seçtin. Madem gittin, git. Cehennemin dibine git.
<coughs> Sanma unuttum bitti deyişini. Gözlerime bakıp sevmiyorum deyişini. O alaycı bakışını, umursamaz gülüşünü unutmadım. Unutmadım bir hiç uğruna gidişini. Madem bitti diyorsun, git. Canın cehenneme. Yolun açık olsun.
Git ulan, içki masama meze olmadan git. Her sigaramda içime çektiğim duman iken ayaklarımın altına aldığım izmarit olmadan git. Her sabah besmeleyle sana uyanırken uykularımdan kan ter içinde uyandığım kabusum olmadan git. Defol git, cehennemin dibine git.
Sakın giderken olmadı, başaramadık deme. Ya da sen daha iyilerine layıksın gibi basit cümleler kurma. Doğruyu söyle. Sen kadın gibi sevmedin ama ben buna değmezdim, seni hak etmedim de. De ulan işte sevmedim. Oynadım, alay ettim, zaman geçirdim de. Korkma, en azından giderken gözlerime bakıp doğruyu söyle. Benden duyacağın iki kelime, defol git, canın cehennemin dibine, yolun açık olsun.
Biraz zor olacak. Önceleri kendimi sokaklara atacağım. Gece gündüz hıçkıra hıçkıra ağlayacağım. Aynada baktığım surata küfürler savuracağım. Teselliyi kadehlerde, belki de başka kollarda arayacağım.
Bak bu olmadı.
Ama sanma seni unutacağımı. Bundan sonra ellerimi semaya açtığımda beddualarımın ilk cümlesine senin adınla başlayacağım. Hadi şimdi git, cehennemin dibine git.
Hadi ne diyorsun? Git. Daha fazla kafamı bozmadan, sabrımı zorlamadan, mayın gibi üzerine patlamadan, gelmişine geçmişine sövdürmeden git. Cehennemin dibine kadar yolun var. Haydi siktir olup git.
Sen bu aşka layık olmadın. Köpek kadar sadık olmadın. Gurur senin neyine? Bundan sonra kaldırdım bütün kadehler senin şerefsizliğine. Şimdi ardına bile bakmadan git. Defol git. Cehennemin dibine git.
Kaldır kadehi sevgili, varsa şerefine, yoksa gidişine içelim bu gece.